Almanya'nın Bielefeld kentinde kaldırılan Türkçe derslerinin yeniden verilmesi için yapılan mücadele başarıyla sonuçlandı. Bilindiği gibi Bielefeld kentindeki liselerde Türkçe dersine katılmak isteyen kırk beş öğrencinin diğer yabancı dil derslerine yönlendirildiği ortaya çıkmıştı. Türkçe derslerinin kaldırılmasına tepki gösteren öğrenci ve veliler, Türkçe derslerinin tekrar verilmesi için mücadele başlatmıştı. Veliler Nermin Toker ve Cemile Acar'la Kuzey Ren-Vestfalya Türk Veli Dernekleri Federasyonu Başkan Yardımcısı Necla Marangoz, kararlı bir mücadele vererek Türkçe dersinin yeniden verilmesini sağladılar. Mücadelenin başarıya ulaşmasında büyük emeği geçen Türk Veli Dernekleri Federasyonu Başkan Yardımcısı Necla Marangoz, Türk toplumuna seslenerek Türkçemize sahip çıkalım, asla vazgeçmeyelim çağrısı yaptı.
Schüler individuell fördern und fordern. Und das ohne Noten. Wie geht das?
Necla Marangoz yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Woher wissen die Schüler zum Beispiel, was sie lernen sollen?
Sınavları kazanan kırk beş öğrencimiz liselerde Türkçe dersine katılmaya hak kazanmıştı.
Jedes Kind beginnt den Tag mit einem detaillierten Lernplan.
Ancak onlara öğretmen yok denilerek Türkçe dersi verilmedi.
So wie das sie heute lernen. Alle machen etwas anderes.
Velilerimizle birlikte Türkçe dersleri için ısrarla mücadele ettik.
An der Primus-Schule in Nordheiten kontrolliert die Lehrerin die sogenannten Logbücher.
Önümüze çıkarılan engelleri birer birer aştık. Lise öğrencisi Eda Şeker de derse kayıt yaptırdığımız halde okulumuza Türkçe öğretmeni vermediler.
Jeder Schüler hält darin seine Lernfortschritte und sein Verhalten halten, kontrolliert die Lehrerin die sogenannten Logbücher.
Bu duruma çok üzüldük ve tepki gösterdik. Okulumuzda Türkçe dersi tekrar verilmeye başlandığı için mutluyuz.
Jeder Schüler hält darin seine Lernfortschritte und sein Verhalten.
Bize destek olan herkese teşekkür ediyoruz dedi.